Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere klasör simgesi nasıl değiştirilir, size onu göstereceğiz. Öncelikle e, bunu yapmak için bir örnek klasör oluşturacağız masa üstüne. Boş bir yere tıklıyoruz, sağa tıklıyoruz. Biliyorsunuz, belki bilmiyorsanız da görüyorsunuz. Yeni diye seçeneğe tıkladıktan sonra yeni bir sayfa açılıyor. Klasöre tıklıyoruz ve yeni klasörümüz masa üstünde oluşuyor. Bunu size simgesini değiştirip görmeniz açısından örnek olarak yapıyoruz. E, görüyorsunuz şu anda e, sarı bir şekilde bir simge şeklinde. E, şimdi bu simgeyi değiştireceğiz. Nasıl değiştiriyoruz? Çok kolay arkadaşlar. Sizler de e, dikkatle izleyin. Çok basit bir şekilde bu işlemi yapacaksınız. Öncelikle klasörün üzerine geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Daha sonra en altta özellikler kısmı var. Özellikler kısmı var. İşte bu özellikler kısmına giriş yapıyoruz. Tıklıyoruz ve karşımıza yeni yepyeni bir sayfa açılıyor. Yeni klasör özellikleri diye bir sayfamız var. Burada e, en sağda bulunan özelleştir. Özelleştir kısmı var. E, işte buraya giriyoruz arkadaşlar. Tıklayın, girin. Girdikten sonra şu aşağıda hemen alt kısımda simge değiştir. İşte bu simge değiştir kısmı bizim klasörümüzün yeni simgesini değiştireceğimiz kısım bu, bu kısım arkadaşlar. Değişim işlemi burada yapılıyor. Şimdi bu simge değiştir kısmına giriş yapıyoruz. Tıklıyoruz ve karşımıza gördüğünüz gibi değişik çeşit çeşit envai çeşit şekiller ortaya çıkıyor. Hangisini severseniz, hangisi hoşunuza giderse o şekli yapabilirsiniz. Yani değiştirebilirsiniz. Şimdi geziniyorsunuz, bakıyorsunuz. Biz yıldız seçelim. Siz istediğinizi, en sevdiğinizi seçin. Yıldızı seçtikten sonra alt kısımda tamam var. Görüyorsunuz. İşte o tamama basıyoruz. Tamam diyoruz ve alttaki sayfada uygula diyoruz. Uyguluyoruz. Evet, beklemede kalın arkadaşlar. Sakın bu şekilde kapatmayın. Bu şekilde kapatırsanız değişiklik olmuyor. Bir de sol kısımda tamam var, görüyorsunuz. Onu unutmuyoruz. Evet, tamama da basıyoruz ve bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski simgemiz yok oldu. Yeni yıldız simgemiz karşınızda. İşte bilgisayarınızda bu simge işaretlerini istediğiniz şekilde, istediğiniz şekle getirerek ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yere getirirsiniz, istediğiniz şekle getirirsiniz. İşte bu videoda sizlere bunu anlattık arkadaşlar. Umarım faydalı olacak. Yeni simgelerinizle, yeni güzel değişik simgelerinizle artık bilgisayarınızı kullanacaksınız.
Kanalımıza abone olup beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. YouTube'un güzel özellikleri var. Süper teşekkür, üye olma. Bunlar ayrıcalık veriyor bunlar arkadaşlar sizlere. Sizlerle sosyal medyadan görüşebiliyoruz. E, yorumlarınıza öncelikli cevaplar veriyoruz. İşte bunları da unutmayın arkadaşlar. E, kanalımızı geliştirmek için bizim için gerçekten önemli. Sizin için küçük tutarlar. O yüzden destek verirseniz de memnun oluruz. Yeni güzel videolarda, faydalı videolarda tekrar burada olacağız, görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bilgi ve Eğlence Zamanı kanalında kalın.